Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Dünkü videoda zaten haftalık bazdaki beklentilerimi ve ciddi destek noktalarını sizlere anlatmıştım. Bu videoda biraz daha kısa vade bakıp videoyu bitirmeyi planlıyorum. Ve dünkü videoda 4 saatlik bazda buradaki hacimli mumla kırılım geldikten sonra eğer ki biz buradan yapacağımız dönüşte, yani retest hareketinde kırılım yaptığımız noktadan bir satış yersek bu düşüşün onaylı bir düşüş olduğu anlamına gelecek. Ve bizi şuradaki dip noktalarına doğru sürükleyebileceğinden konuşuyorduk. Bunun da mantığı aslında çok basit. Kırılım geldikten sonra eğer ki fiyat geri döndüğünde kırılım yaptığı noktadan bir daha satış yiyorsa bu düşüşün, bu kırılımın fake out olmadığını, gerçek bir düşüş olduğunu söylüyor. Bundan dolayı da biz arkadaşlar eğer ki kırılımdan sonra gelen tepki hareketinde gene kırılım noktasından satış yerse bu düşüşe onaylı düşüş diyoruz. Bu da güzel bir bilgidir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun, kullanabilirsiniz. Ve sağda solda onaylı düşüş lafını çok duyabilirsiniz arkadaşlar. Mantığı da burada anlattığım şekilde ve bana göre iyi bir trader'dı arkadaşlar. Buradaki kırılımdan sonra şuradaki retest hareketini satıyorsanız bence iyi bir trader olmuşsunuz demektir. Genelde böyle hacimli kırılımlardan sonra gelen bu tepki hareketlerini satmak biraz daha doğru bir davranış diye düşünüyorum. Onun dışında günlük baza baktığımız zaman korumamız gereken en önemli nokta bana göre 29-30 bin dolar bandı. Bakın şuradaki iğnenin uç noktası arkadaşlar. Burası bizim dip destek noktamız. Dip destek noktası da bizim şuradaki büyük düşüşümüzde arkadaşlar ciddi alıcıları bulduğumuz nokta. Yani boğaların masaya girdiği nokta diyebiliriz. Hatırlarsanız burada Bitcoin 29 bin dolarları test ettikten sonra bakın şurada neredeyse 43-44 bin dolarlara kadar yükseldi. Yani yaklaşık olarak %50 arttı diyebiliriz. Yani burada ciddi bir para girişi oldu. Büyük oyuncular burada parayı masaya vurdu diyebiliriz. O yüzden bu nokta bizim için oldukça önemli bir nokta. Ve karşımıza ciddi bir destek noktası olarak çıkmasını şahsen bekliyorum. Burası arkadaşlar günlük bazda en önemli nokta diyebilirim. Onun dışında haftalık baza geçtiğimiz zaman da haftalık bazda burası arkadaşlar manidar bir yer diyebilirim. Bildiğiniz gibi bizi sırtımızdan vuran kripto para borsalarının eyşanı olan, ben ona eyşan diyorum, Elon Musk'ın da alım yaptığı noktalar. Hatırlarsınız tam olarak bu bölgelerdeyken düşüyorduk ve burada Elon Musk'ın alım yaptığı haberlerle birlikte 60 binlere doğru hareket gelmişti. O yüzden şu anda bulunduğumuz bu noktalar kabaca 30 bin dolarlar aslında Elon Musk'ın da alım yaptığı noktalar arkadaşlar. Bakalım gene bu seviyelerdeyken kendi alım yaptığı noktalarda belki gene bir tweetle falan filan piyasayı bir miktar yükseltebilir.
Onun dışında dominansa baktığımız zaman dominans arkadaşlar 4 saatlik bazda bakın şurada yatay bir sürece girdi ve burada buluta değdiği yerlerde yönünü tekrardan yukarıya çevirdi. Ve burada dominansın da artmasıyla birlikte altcoin'lerde BTC bazında çok ciddi değer kayıpları görüyoruz. Dominans artınca Bitcoin %10 düşüyorsa altcoin'ler %15 hatta %20'lere kadar düşebiliyor. Dominans göstergesi de altcoin'lere ne zaman girilir, ne zaman çıkılır, bununla alakalı iyi bir gösterge arkadaşlar. Onun dışında dolar endeksi var baktığımız. Dolar endeksinde bugün günlük bazda bir düşüş geldi. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar sabah bir miktar yukarı doğru açsa bile öğleden sonra düşmeye başladı. Ve şu anda kırmızı bir mum görüyorsunuz. Tabii bu dolar endeksinin düşüş Bitcoin'e ve kripto paralara hemen yansımıyor. Hemen fiyatlanmıyor. Mesela altına baktığınız zaman altın mesela bunu hemen yansıtıyor. Buradaki düşüşle birlikte altının gramajında bir artış görüyorsunuz. Ve burada dolar endeksi yukarı doğru hareket ederken de altında bir miktar düşüş gördük. Altın bunu direkt fiyatlıyor ama bu kripto paralara bir miktar daha geç yansıyor diyebilirim. Ve dolar endeksindeki bu düşüşten dolayı da ben şahsen Bitcoin'in 32.000 dolar bandına tutunma ihtimalini bir tık daha yüksek buluyorum. Tabi bir yandan da Çin tarafından sürekli olumsuz haberler geliyor. Madencilerle alakalı, işte başka şeylerle alakalı sürekli bir olumsuz haber akışı var. Ama şu an için dolar endeksindeki bu düşüşten dolayı yarın olsun, bir sonraki gün olsun buradaki 32.000 dolar bandına bir miktar tutunabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik piyasada gördüklerim bu şekilde. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.